Ve sen albümü de dinledik bu arada dün.
Evet, yolladım size.
Baştan sona.
Evet, albümden, yani albümün hikayesi, duygusu, yolculuğu biraz anlatır mısın bize ya?
Hmm.
Hem bize hem de ilk defa albümü burada biz soruyor olacağız sana.
Evet, evet.
Hem de e, izleyenler için yani bu albümün hikayesini, işte duruşunu bir senden dinlemek çok
Olayı ne yani?
Şimdi mesela Sunny Hill Festival hiç gerçekleşmeyebilirdi ama o aslında benim albümle başlattığım bir sürecin de sonucu.
istiyoruz. Evet.
Bir senedir, bir buçuk senedir zaten Avrupa'daki menajerlerimle Türk menajerlerim ortak çalışıyorlar.
Bayağı projeler yapılıyor seninle alakalı zaten, toplantılar.
Zaten projeler yapılıyor.
Evet.
Çok uzun zamandır yapılıyor.
Stüdyolara gidiyorsun, geliyorsun.
Bundan iki üç sene önce de ben yine dünya ünlü bir müzik şirketiyle İngilizce albüm yapmak için anlaşmıştım.
Evet. Evet.
O albümden hala çok şarkı var elimde. Ama ben sonra o albüme baktım. Yani arkadaşlar İngilizce albüm bence güzel. Kötü değil. Her şey olabilirdi ama baktık ki ben kendimi orada çok konforlu hissetmedim. Yani defalarca tekrar alıyorum. Aksana takıyorum kafayı. Güzel şeyler çıkıyor bence ama sesimi atıyorum ne bileyim. Çok düzgün bir okunan İngilizce şarkı gibi oluyor. Justin Bieber, Shawn Mendes vari bir albüme dönüşüyordu konu. Yani hani orada mesela nasıl bir name yaptım, ne kendimden ne kattım filan gibi sorular sormaya başlayınca dedim ki bu albümden bir şey olur. Yani ben o İngilizce albümü yayınlarım. Kesinlikle reaksiyon alırız.
Kesinlikle.
Ama ben sonra ne yaparım? Yani ben sonra buraya geri dönüp bir de burada da işte Türkçe albüme devam edeyim. Yani müzik tarzımı tamamen değiştirmiş olacaktım ve keyif alamadık o süreçten açıkçası.
Sonra peki ne oldu? İptal mi oldu yani?
İptal olmadı. Yani oradan bana, benim oradan aldığım bu albüme uyan İngilizce iki şarkıyı koyacağım şeye.
Akışa bırakıldı gibi. Hı.
Bu albümün ikinci partına. Demek istediğim yani zaten benim hayatımda altı senedir bir global bir macera var. Ben altı senedir global artistlerle, prodüktörlerle, yapımcılarla ve global anturajdaki tüm herkesle görüşüyorum ve çalışıyorum.
Evet. Evet.